Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minions Paradise oynuyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar bunun da seri olmasını istiyorsanız, bence olacak bu seri. İstiyorsanız devam edin ve like atmayı unutmayın. Abone de olun. Evet, yüklensin bir oyunumuz. Arkadaşlar daha demin yükledim ben bunu. Size çok kullanış videomuzda demiştim. Hala da canım sıkıldı ona ya. Adam yirmi yedi almış ya. Minions Paradise diye okunuyor. Evet. Ne bu şimdi? Hiç oynamadım arkadaşlar ben bunu. Acaba ne? İstekleri yerine getir. Ne yapacağız? Amaç ne bunda? Bir dakika, biraz sesini açalım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Hmm. Şimdi amaç ne bunda? He. He. Silah fabrikası mı kurmamız lazım? Onu mu diyorsun? Niye kilitli ya? E, he şuradan. Silah fabrikası. Yok muymuş? Nasıl bir şeymiş o silah fabrikası? Bize var ki he şu. Şundan sim gibi bir şeymiş bu ya. Arkadaşlar eğer bunu beğenmediyseniz size başka bir... Hop, ne oluyor lan? Bunun mühendisi kim? Getirin bana ya. Eğer arkadaşlar bu oyunu beğenmediyseniz size SimCity çekebilirim. Traffic Rider, Ranger, onlardan ikisini de çekebilirim. Bunun, bu makinenin mimarını getirin bana lan. Ne yapıyorsun sen? Amacın ne? Fabrikayı dağıttın lan. Hop deniz. O deniz. O deniz. Yuh. Evet. Cuba cup cuba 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 cuba. Hadi. Bir milyonumuzu oraya harcayalım. Minyon tut lan balığı. Hadi oğlum. Aa, bok çıktı. Salak mısın abi sen? Aslan gol. Aslan gol. Aslan gol. Allah. Ulu.
Lan sallan onu. Sallan. Amaç ne? Amaç ne? Bir daha balık tutmasın ya. Sen bir daha balık tutma, bu ne ya? Böyle ona lanet olsun ya. Bu ne ya? Kafa dağıtalım biraz. Engatı balık. Oh. Adamı mı astık lan oraya, ne ettik biz? Hadi oynayalım. Bunu parti, parti. Hadi direkt vuruyor bu da ya. Yok yok bir şey yapamıyorum. Hakikat bunun mimarını getirin bana. Bunun mühendisini getirin bana. Bu makine yapanın mühendisini bulun bana. Makine mühendisi kim bunun ya? Bu da pazar depoymuş bu. Bu ne? Gazlı bataklık. Önce başka bir gaz var orada. Öyle gaz iki. Tamam ben sana vereceğim. Bekle ya. Allah. Şş. Gel oğlan. Bitirdin mi sen? yirmi saniye kalmış. Oğlum ne oluyor lan? Heh. Acaba başka ne alalım? Bir dakika. Üretim yap. Dekore edelim biraz. Ay ay. Bir daha yaparız. Hey, aferin size. Şimdi bunları da yaptık. Yahu. Sağ ol, sağ ol. Parti zamanı. Yeah. Şimdi nereden topluyoruz? Start. Şşş, ne diyorsun lan? Hadi neşelendir herkesi. Bir tane su verin şuna. Hadi hepsini, ikisini bir arada iç. Şşt. Lan bana da ver biraz. Heh, şimdi başla oğlum. Ne oluyor lan?
Küçük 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 küçük. Lay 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 lay. Hadi parti. Arkadaşlar partiyi de veririz. Sıkıntı yok. Oyna minyon oyna. Bu bence oynamayı çok iyi biliyor. Dın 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 dın. Şunları çok sinir yaptım. Evet. Tamam. Yapalım bakalım. Şunları yapalım. Dekor. Dış tuvalet. Dış tuvalet koy şuraya. Nereye koyacağım? Bunun yeri de mi var ya? İyi, şuraya koyalım. Eğlence merkezi. Şuraya da eğlence merkezi koyalım. Heh. Başka üretim. Bambu korusu. Her neyse bunu da alalım. Bunu da şuraya koyalım. He. Bir tane daha alalım. Ne alacağız? Bundan mı alacağız? Bundan değil. No. Neyden alacağız lan? La oğlum. Neyden alacağız? La oğlum bak. Benim canım sıkma. Neyden alacağız ya? Şunlardan koyalım ya. Çiçekli bitki koyalım ya. Hiçbir yerde çiçek yok ya. Bu ne ya? Niye geçersiz konu? Niyeymiş? Benim için geçerli. Allah Allah. Al. Al oldu mu? Allah'ım. Benim canımı sıkıyorlar ya. Benim canımı sıkmayın ya. Ne oluyor lan? Oley. Tamam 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 ben yaparım onu. Hayırlı uğurlu olsun. Şu da. Heh, şimdi. Ne oluyor lan? Evet, şunu da bir daha oynayalım. Hadi bakalım. Ya salak mısın sen? Et mi hiç ya? Denize et atıldığını ilk defa görüyorum ya. Değişik. Kada. Takla atıyor ya bu. Amaç mısın? Amaç ne? Amaç ne? Hadi. Aa! Tıklıyorum. Tıklıyorum.
C S G O'dan çıkmış adam lan ben. Hop, aa, ya onları niye kaçırdık ya? Aldım, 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 aldım. Oh. İşte bu. İşte bu. Tamam. Her neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.